Kışın soğuğu bastırdı ve artık koca ayı için kış uykusu vakti geldi. Maşa koca ayıya kuklasının kaybolduğunu söylüyor. Koca ayı uykuya dalmak istese de Maşa'nın kaybolan kuklasını bulmadan rahatlayamayacağını anlayarak onu aramak için harekete geçecek. Bakın, kalktı işte. Ne güzel bir top bu böyle. Maşa'nın keyfi bir anlığına da olsa yerine geldi. Ancak eğlenceli bir oyun olsa da Maşa'nın aklı hala kaybolan kuklasında. O da ne? Yoksa Maşa'nın en sevdiği kuklası mı? Hep birlikte çalışan köpek, tavşan ve koca ayı sayesinde Maşa'nın kaybolan kuklası ortaya çıktı.